Ay felek hep inadın kara mıdır? Herkese hatta bize kara mıdır?
Aa, nasılsınız ya? Mikrofon olan var mı? Yokmuş, arkaya devam o zaman.
Oh yes, neden? Köpekler değilsiniz.
Efendim?
Yok.
Ne?
TR'desin ama bir zahmet olsun.
Keo niye öyle terbiyesiz konuşuyorsun ya?
Canım öyle istedi.
Öyle dedin ki
Canını, senin canını severim ama Jet abime öyle laflar söyle. Ha, bak adam olursun böyle. Neyse devam ki Volkan Konak ke. Kara medur herkese akta bize. Kara medur.
Ağladım ağladım hiç gülemem. Bak bak elimdeki bıçağı görüyor musun?
Of.
Har beylikte. Oo, kriz mi tutulur?
<laughs> Yardım açısı, yardım açısı al. Şu an Keo şey değil mi? Of, bunlar ne konuşuyor ya muhtemelen.
Oh yes, neden? Köpekler değilsiniz.
Uy buraya uy.
Bloklamasana beni.
Bloklama.
Bloklama diyorum, adam bloklama diyor.
Kanka bir susun da adamın geldiğini duyayım değil mi? Hani.
Aynen ya. Hep bu şey Reyna'nın yüzünden ha.
Ben ne yaptım?
Ya kes Reyna ya, keseceksin. Jet abim senin yüzünden öldü ya. Lan kardeşim ha.
Lan Jet benim param, ne anlatıyorsun bana?
Lan o benim abim lan.
Bana ne oğlum abin sen?
Tamam oğlum benim şikayet etmeyin lan.
Sen dersin buna. <laughs> Jet sen buna dersin.
Ay yerim seni.
Kara medur. Aa, Phoenix biraz yavaşsın ya Phoenix için biraz yavaşsın galiba lan.
Kardeşim boş yapma.
Kardeşin ne kafalı?
Konuşma kardeşim, konuşma.
Abi senin o bir mikrofonunu götüne sokturtma abi şimdi bana. Saygılar bu arada.
Oo, eyvallah eyvallah. Neon götten yedi bu arada.
Neon'cum alınmadın değil mi? Sen bir sustun, özür dilerim. Kendimi kötü hissettim şu an.
Ben şu an karadutlu omletimi içiyorum.
Bir dakika, benim telefon çalıyor.
Kim arıyor ki bu saatte ya, Allah Allah.
Neon'un annesi arıyordu ya, pardon.
<laughs> Ne istiyor bu senden?
Senin annen numarasını istiyor orospu
Hey. Meyhaneci sarhoşum bu gece.
Ah sana vah sana arada yazarım ama ismini kalbimden sil.
Alo.
Alo. <gasps> Pembe.
Nerede? Nerede?
Burada.
Hani?
Burada. AC izleyin beyler ve bayanlar. Deydem deyd. O da kör, o da kör. Sıkıntı yok. O da kör beyler. Sıkıntı. Ana!
Arka arka.
Aa sana baksana. Bir kendine. Of, totemden vurdu, totemden.
Arkan lan Phoenix.
Abicim ben arkalayacağım onları, sen bu dursana ya.
Oğlum o da senin arkandan geliyor.
Ye, ben de onun arkasından geliyorum, ne olacak? Buna zeka derler oğlum. Abi Neon sustu bu arada. Yan odadan şikayet gelmiş galiba şeyde. Bir dakika, kapı çalıyor.
Hey ya.
Efendim. Oğlum arka gelmiş. Ya yo yo.
Jet.
Bu adam telefonu susmuyor ya.
Vallahi kanka. Neon niye bu kadar annen arıyor beni ya? Sağ klik aim, çok iyisin. Bir tek Spike'da kurmam mı gerek?
Alamayan mıydın ya? Oy bir dakika.
Oğlum bir sessiz olun la.
Ulti aç ulti. Sonra da.
Hocam son el ulti atsana.
Ha, gerek yok ya.
Hala anlamadı.
Amına ne ara çöz.
Ah sana vah sana. Arada yazarım ama bak. Ah sana vah sana.
Aa Jet son eldeymiş ya.
Biliyordum zaten son el mi olmadığını ki zaten.
Oğlum <laughs> Aynen, o yüzden ulti açtı değil mi?
O yüzden ulti açtı.
Aynen aynen. <laughs>
O yüzden sakinlikle adamın ayağına attın ha.
Oy gördün mü?
Oy çok iyiydi, çok iyiydi.
Ya Neon ne yapıyorsun bro?
Neon reportladım kanka.
Abi reportladın değil mi? Ah sana bak sana bir kendine bak sana ismini.
Amanı yalanını s**eyim senin.
Neyini abi?
Bade yok, bade yok, Esa.
Efendim?
Esa.
Milyon mu? Bir dakika.
Esat bade yok.
Tam bade yok bade. Aga bu adam net buradan gelecek bu arada. Okeydir. Mal mı la bu? <laughs>
Oğlum kim arıyor lan?
Jet sana sormalı. Niye bu kadar arıyorlar?
Orospu attı demek ki.
Oğlum kendi annene de sövmezsin ya. Yapma böyle.
Allah. <laughs> Oğlum bu bal nereye geliyor lan bak.
Tam gaz da eğlenceliymiş la. İlk defa girdim.
Yapacak bir şey yok.
Ben kaçar beyler.
Adını yurdum derim bak pingim var sövüp durma amcık.
Bir şey diyeceğim, bu oraya küfür etmezsen sevinirim. Buraya raportlamak zorunda kalacağım yoksa.
Reportlamazsan senin gözünü s**eyim.
Hele bir yap bakalım. Rez ne yiyorsun abi? Çekirdek mi cidden?
Oh yeah.
Rez ne yiyorsun söylesene.
Yarak yarak.
Abi ben Türk Telekom'da yazılımcı olarak çalışıyorum. Aynen.
Ben grafikerim kanka.
Oy ne çiz abi şey hentai falan çiziyor musun?
Tişört tasarımı.
Ha okey.
<laughs> Neyi?
Ne?
Ne çizeceğim?
Ne? Bir şey yok.
Ne bir yerden tanıyorum gibi. İsmin neydi kanka?
Berkay.
Ha tamam. Bir salona sordurayım. Üsküdar'dakine hangisine gidiyorsun sen?
Abi o kadar da vermeyeyim ya. Bir gün dudağıma yapışma sonra yarın bir gün. Çok yakışıklıyım çünkü görürsün beni.
<laughs> yapma be.
Abi
Atarım.
<laughs> Abicim atayım tabii Sage. <laughs> Ya kaç yaşında bak kaç yaşında giriyor böyle bu saatte.
Kes lan sesini.
Reyna'cım efendim dedin canım?
Konuşma diyorum, konuşma.
Konuşma ama senin o Ankaralı sen ağzını böyle aldım böyle bir tane yapıştıramıyorsun.
Konyalıyım oğlum ben.
Oğlum abi ya Konyalı beyler ben muteledim Allah'a emanet.
Şey, kız kardeşim seninle tanışacakmış.
Merhaba.
Sen nasıl bir gavatsın amına koyayım ya.
<laughs>
Adam kız kardeşini pazarlıyor orospu.
Soundpad'den yaptım Kanka annen de var da elimde bir dakika. Getireyim.
Annem senin gibi gece hayatına mı girdi? Aman oğlum.
Kanka oha daha söylemedim sana.
Yok kanka en son ben senin annenle görmüştüm. Herhalde senin annene takıldı o.
Kanka bu arada pembe rengi çok güzel.
Arkadaşlar ya Ben Abi Ya.
kanka. seninki mor ama ya. o kötü. Senin anneninki mor amına koyayım.
Abi babaannem dinliyor. Babaannem dinliyor. Susar mısınız? Hoparlördeyim abi.
Ay babaanneni s**eyim bir sus.
Çok kırıcı bir lobi bu ya. Baba geldi baba.
Sen mi dedin lan?
Ben dedim Ben dedim oğlum.
Sen mi dedin lan? Pardon reis dedi sandım, dur kusura bakma.
Ben reis değil miyim hocam?
Reis diyorum reis reis. Raze var ya Raze.
Reyna 0 kill de almazsın. Utanırdım, oyunu silerdim şu anda. Böyle kontrol panel yazıp dilcim vardı beyler.
Bana da biraz diss attın ama neyse.
Yok kanki, sana asla demem ben asla.
Reyna diyorsunuz.
Asla.
Oğlum bu erkek çocukların 10 yaşındaki erkek çocukların sesi niye kız gibi çıkıyor amına koyayım?
DC mi diyorsun?
Tane geldi maçıma öyle.
SC mi diyorsun? Abi belki anime kızıdır sesi öyle. Nereden biliyorsun abi?
Kız değildir ama oğlum ben 10 yaşında erkek değil mi bu? Geri zekalı sövüyorsunuz yarım.
Lan bana niye gerizekalı? Ben söylemedim gerizekalı. Ne oluyor lan?
Kime erkek kime kız diyeceğimi şaşırdım. 10 yaşında bebeler giriyor oyuna.
Abi femboy değilim abi. Ne dedin o şey?
Femboy ne lan? Daha onu bilmiyorum.
Oo, sen çok geri kalmışsın dostum.
Kesin abuk subuk bir şey. Ne demek?
Ne alaka abi? Ne alaka abi ya?
Sırkın ya. Oyunu silsene yorum.
Femboy ne demek? Femboy ne demek?
Abi Sage sana açıklasın istiyorsan. Veya Reyna. Reyna çünkü femboy seviyormuş öyle duydum.
Amına koyayım sen açıkla, niye başkalarını katıyorsun? Sana sordum yarram.
Ya cidden beni o kadar değerli görüyor musun bu hayatta ya? Cevaplamayacağım lan. Var mı lan? Cevaplamıyorum lan.
Cevaplarsan ananı s**.
Kanka baban gibi giyinenlere femboy deniyor işte. Öyle diyeyim sana.
Kanka benim babam Polat Alemdar gibi giyiniyor ama.
Tamam.
Bana gay diyor.
Femboy. Ya saçmalama Sage ya.
Femboy gay mi lan? Gay anlamına mı geliyor?
Hayır oğlum saçmalama, erkek adam anlamına geliyor. <laughs> Abi benim çok güzel yeteneğim var bu arada. 5'te 5. Aynısını yapmadım mı LoL'deki?
Oha.
Aynısını yaptım değil mi?
220 kilo deadlift yap yeteneği göreyim.
Yok hepiniz aynı anda konuşun, hiçbir şey anlamayayım tekrar. Konuşun.
Evet, anlama daha iyi.
Hayatsızların arasına
Bir şey diyeceğim, Yoru'nun bence 1 milyon şakası vardır ya, psikolojisi bozuk gibi.
Şako ne?
Ya babana sor bilir.
LoL'deki karakter mi?
Bilmiyorum, ayakları yapıyor ya.
Minecraft'taki karakter ama.
Abi sizce Sage ne oynuyordur LoL'de ya? Bence şey Karma oynuyordur.
Oğlum, Bir haftada 20 tane trans, gay, lezbiyen denk gelir mi maça ya?
Ben LoL.
Telefonum çalıyor bir dakika, telefon çalıyor abi bir dakika.
Telefonunu alayım götüne.
Noskop noskop.
No scope'la daha iyi oynuyor.
Vallahi vurdum ha.
Olsun olsun.
<laughs> Scope'la vuramadığın adam no scope'la vuruyor.
Kanka işte Phoenix o kadar kötü oynayarak seni geçmiş ya Yoru.
Oo.
Ne diyorsun?
Ya ben eli sikliyor muyum? Bak ben eğlence adamıyım. Yarım saattir taşak geçip küfrediyorum.
Kanka ben hiç geçmiyorum ya.
Tam
Abi o geçmek ne?
Ben de dalga geçmeyerek.
Abi şöyle şeyleri ağzınıza almayın ya. İyi.
Soundpad'den o yüzden Soundpad'den 31 çekerek annene düşünürken bir de oyun oynuyorum ya. Ne yapacağız?
Kanka sorma ya. Ben de anneni her akşam s**yorum. Orası evladı.
Kanka ama senin yeteneklerin yok işte. 2 vurabiliyorsun.
Kanka 220 kilo deadlift'in altına onu koyuyorum. Tam inerken belim zorlanınca ana biraz daha rahatlayayım diye önden pompalıyorum. Amına evladı.
Güneş bizimle doğar.
Alo.
Yağmur. Hatırlayan var mı? Hatırlayan var mı beyler?
Alo.
<laughs> Alo.
Bir susun amına koyayım ya.
Ya senin ben amına koy işini yerim ben senin.
Ya sus gay.
Seni yerim.
Adam da geç.
Reyna da kıvama gelmeye başladı. Kör atacağım bakın.
Oğlum, Reyna'ya kendine benzettin.
Kör atıyorum.
Allah senin cezanı vermesin. Demiyorum.
İçiyorum. Sage bana can verir misin?
Yok ki.
Tamam Sage öyle olsun ya. Anladım ben artık.
Kes. Kes kes kes.
Amına koyayım, sanki 20 yıllık manita sallatıyor.
Oo
Kanka adam geçiyor. Adam geçiyor. Adam.
Headshot.
Yor abi peki bir şey sorabilir miyim?
Sor abicim. Bu arada sizin yaşlar kaç ya?
Açacağım ama bir mikrofon kalitesi bayağı kalın çıkıyor. O ipucu vereyim.
Yoru sen?
De oğlum ipucu verdim, bilmeye çalış. Ama mikrofonun üstüne bugüne kadar az tekme, yumruk, üfleme, tükürme her şeyi yaptım bugüne kadar mikrofon. Ses bayağı kalın kanka mikrofon.
Gördünüz mü nasıl vurdum anasını?
Tamam Yoru sesi kalın anladık ya.
Eyvallah, anlaman yeterli. Çocuk adam.
Yaşını söylesene.
16.
Ne?
Bir şey diyeceğim Reyna bu giremez bu arada. Reşit değil ama.
Dallayarak bir insta'yı gör amına.
19-20 gibi duruyorum. Gelmiş göt veren göt veren konuşuyor.
Kanka 1.90 boyun var. İstanbul Üsküdar gelebilirsin.
Oy ben de Üsküdar'dayım balım bu arada.
Gelebilirsin.
Diyorum.
Oğlum
Abi her şeyi de yanlış anlıyorsunuz ama siz ya. Oy.
O telefon sesini alayım senin götüne sokayım.
Aa.
Edit geliyor, bir dakika dur.
Oğlum duyamıyorum ki adamdan.
Abi ne güzel tribe giriyordum ya.
Ben çok güzel chat face yapıyorum bu arada.
Sen konuşmadan kadın.
Sus lan.
Oğlum erkek değil mi?
Oo.
Yine bu Sage erkek değil mi oğlum?
Paralel evrende TR.
Değil oğlum ya.
Değil oğlum ya, manitam ben.
Abisiyim ben.
Değilsin zaten, manitanın erkek olması.
Abi femboy da olabilir. Yani yargılamayalım.
10 yaşında Valo giren erkek çocuğu.
Kanka sen 10 yaşında Valo giren erkek çocuğu seni kandırmış bence ya kızım diye. Bu yüzden senin şeyin var.
Yok amına koyayım sesleri.
Yok yok kesin kandırmış oğlum. Sage sana güveniyorum ne olur.
I'm sorry, I'm sorry.
Am ne?
Sorry ha?
Oğlum.
I'm sorry
Oo beyler hop hop.
Yoru sen nasıl benden az kill aldın ya?
Amına koydum yeni
Anana sor bebeğim. Amına kodukları.
Wow.
Oo.
Aa, selamünaleyküm arkadaşlar.
Ya oğlum gay mi bu?
Ya değilim abi. Niye bana böyle diyorsunuz ki?
Yok oğlum.
Kanka sesin öyle.
Kanka ben gayim mesela, benimki normal ama ne yapacağız?
Nasıl gaysin lan?
Ne oğlum yani, ben erkek adam erkek, ben bir yengenizle konuşup geliyorum.
Ben de bir yenge oh wait yok ya. Laika ile manit misiniz?
Yo.
E Laika kim?
Arkadaşım ya.
Abi özelden bir şey alabilir mi? Abi özele baksana be.
<laughs> Yok lan.
Tamamdır.
Niye abi diyorsun? Sen benden büyüksün.
Abi ben sana bilmem abi, yani saygıdan abi diyorum ben böyle herkese saygıdan.
<laughs> Abi sana.
Sage sen niye konuşuyorsun ya?
Bilmiyorum.
Sage sen kaç yaşındaydın?
17.
Oo beyler ben kaçar.
Sen İstanbul'da mı yaşıyorsun?
He.
Ben İstanbul'da değilim ya.
Neredesin?
Ben Karaman'dayım ya.
Karaman mı?
He.
Abi orada internet var mı ya?
<laughs> Var lan. Oğlum dalga geçme lan.
<laughs> Big Dick and T.
Oğlum ben ne oldum?
<laughs> Kanka bir dakika, benim telefon çalıyor.